Oha, arıza burada lan. Tekrardan selamünaleyküm hepinize. YouTube'daki kardeşlerim, sizler de abone olup like atmayı unutmayın lütfen. Hepiniz tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Berat takip et Berat. Ha Berat, sen oraya mı gidiyorsun? Hadi uçağı bize ver. Oha, arıza burada lan. Oğlum arıza burada. Eğer gerçek arızaysa. Biliyorsunuz değil mi? OMG arızayı tanıyorsunuz değil mi? Büyük ihtimal arıza da yayında, haberiniz olsun. Yayına davet edelim.
Tamam.
Buradan M4'ün mermileri ha buradaymış. Tamam, şimdi renderladı. Oğlum beni pushlama. Hemen buradan uzayalım olmazsa.
I need a weapon.
Scar bulmalı. Tamam. Sen fişeği getir abi. Eyvallah, bende kalsın. Scar bulun, M4 vereyim, çıkalım buradan. OMG'ler ölmedi değil mi?
Hayır.
Tamam. Olmazsa bütün lootumuzu onlara verelim, tamam mı? Fişeği de onlara verelim. Abi ismimi Cemoto yapayım mı? Cemoto mu? Cemoto ne kız? O OMG deniliyor, biliyorum biliyorum. Geldiler.
Abi.
Geldiler. Gelsinler.
Sağda.
Enemies ahead.
Aa. Aa sağda.
O Tokiler de var abi herhalde.
Sağda lan, sağda lan, sağda lan, sağda lan, sağda lan. Dur lan, dur lan, dur artık lan.
Dur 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 dur. Dur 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 dur.
Dur, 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 dur.
Oğlum niye?
Dur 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 vursun. Selamun aleyküm. Selamun aleyküm. Selamun aleyküm. Selamun aleyküm. Selamun aleyküm. Selamun aleyküm. Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Biz de yayındayız bu arada, YouTube'da bilginiz olsun.
Ha, iyi.
Bizi vurabilirsiniz. Lootları da alın burada.
Tamam reis.
Rıza abi nerede? Rıza abi.
Sağ olun.
Çocuklar eyvallah ya.
Bunlar da yayındaymış abi.
Reis,
Rıza seni görüp gelmişler.
Benim Rıza abi
aynen. Biz de YouTube'da yayındayız.
Vurabilirsiniz diyorlar.
Vurabilirsiniz abi. Killeri alın hepimizin.
Evet.
Ben DepremOnline bu arada.
Adamsın kardeşim.
Eyvallah, Allah razı olsun. Hadi kolay gelsin.
Rıza gel gel Rıza hadi.
Aa abi
Çocuklar
Gelsin gelsin.
Abi
vurabilirsin diyor.
Gelsin gelsin reis, vursun bizi.
<laughs> Bu da hala loot yapıyor.
Bütün lootları alsın, bütün lootları.
Selamünaleyküm. Çocuklar tamam, silahları bırakın, silahları bırakın.
aleykümselam. Aleykümselam.
Silahları indirmeyin. Silahları indirmeyin.
Tamam gel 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 gel.
Ha, iyi.
Gel Rıza buraya gel Rıza.
Tamam reis.
abi nerede?
Sağ olun.
Çocuklar eyvallah ya.
Bunlar da yayındaymış abi. Rıza seni görüp gelmişler.
Ne yapıyor kuzum? Ne?
Vurabilirsiniz diyorlar.
Bas
Selamünaleyküm.
Dur bir dakika, dur dur dur.
Arkadaşlar biz de yayındayız.
Aleykümselam.
Şöyle lootlarımızı alın.
Ha?
Bütün aleykümselam.
Selamünaleyküm. Canımsınız gençler.
Eyvallah. Rıza Reis sen misin?
Ya evet benim.
Ben DepremOnline, biz de yayındayız YouTube'da. Küçük bir yayıncıyız.
Hı? Canımsınız lan.
Chat'e bir selam söyler misin?
Kolay gelsin canım. Selamlar gençler. Kolay gelsin.
Eyvallah.
İyi seyirler.
Allah razı olsun. Eyvallah, size de iyi yayınlar.
Abi bak.
Canımsınız gençler.
Vurun bizi baba.
Teşekkürler gençler. Öpüyorum da bir dakika sadece bir kardeşimin bir rol pasını bir bakayım bir.
Eski FSM'lerdenim ben.
Bak.
10, 11, 12. sezon rank kasıyorduk, hatırlarsın.
Ha tamam. Evet.
Aynen.
Botun.
Aynen. Yani eskilerdeniz biz de. Öyle ufaktan yayınlar açıyoruz. Ben alırım, sıkıntı yok.
Canımsın ya, eyvallah.
Aha, eyvallah, tamam.
Öpüyoruz gençler.
Hadi Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.
Allah'a emanet gençler.
Vurun bizi. <laughs>
Dur bir dakika, dur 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 dur.
Selamünaleyküm. Arkadaşlar biz de yayındayız.
Aleykümselam.
Şöyle lootlarımızı alın.
Ha, selamünaleyküm.
Bütün aleykümselam.
Canımsınız gençler.
Eyvallah. Rıza Reis sen misin?
Ya evet benim.
Ben DepremOnline, biz de yayındayız YouTube'da.
Hı, canımsınız lan.
Küçük bir yayıncıyız.
Kolay gelsin canım.
Chat'e bir selam söyler misin?
Selamlar gençler. Kolay gelsin, iyi seyirler.
Eyvallah. Allah razı olsun. Eyvallah, size de iyi yayınlar.
Canımsınız gençler.
Vurun bizi baba.
Teşekkürler gençler.
Eski FSM'lerdenim ben.
Bak.
10, 11, 12.
Ha tamam.
sezon rank kasıyorduk, hatırlarsın.
Evet.
Aynen.
Baton.
Aynen. Yani eskilerdeniz biz de. Öyle ufaktan yayınlar açıyoruz.
Canımsın.
Ben alırım, sıkıntı yok.
Canımsın ya, eyvallah. Öpüyorum sizi gençler.
Aha, eyvallah, tamam. Hadi Allah'a emanet olun.
Allah'a emanet gençler.
Görüşmek üzere. Vurun bizi. Kral ya, hepsi kral abi.
Cansın gençler. Çok teşekkürler ya.
Eyvallah size.
Abi fişek getirmişler, atıyor musun?
Allah'a emanetsiniz. Kral ya, hepsi kral abi.
Cansın gençler. Çok teşekkürler ya.
Eyvallah siz de. Allah'a emanetsiniz.
Allah'a emanet olun.
Şimdi bu kardeşim için alıyorum. Bana kilit saldı ya 4 kardeşim. Bunlar için alacağım bu win'i.
Bir can.
Pa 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 pa. Win'i aldım o 4 kardeşim için. Bana kilit saldılar ya. Canımsın kanka. Seviyorum seni.
Kanka adamdan niye Royal Pass istiyorsunuz oğlum? Adam olsa verir zaten. Bakiyesi olsa zaten yüklerdi, anladın mı? Güzel oldu ama ya chat. Bak hepinize selam geldi oradan. Çok güzel bir yayın oldu. Hepiniz buradaydınız. OMG ekibiyle karşılaştık. Onlar da yayındaydı. Biz de yayındaydık. Evet, hepinize teşekkür ederim verdiğiniz desteklerden ötürü. Sizleri çok seviyorum arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Arkadaşlar bu arada kanalımızı etrafınıza tanıtmayı ve videolarımızı izleyip beğenmelerini rica etmeyi unutmayın. Bunlar benim için şu anda çok önemli biliyorsunuz. Birlikte iyi yerlere gelmemiz için el birliğiyle destek olmamız lazım birbirimize. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere arkadaşlar.